Merhaba sevgili izleyenler. İndigoTV'de bugün yola çıktığımız amaç uğruna bizlere destek olacak. Hatta bu yolu birlikte yürüyeceğimiz bir konuğum var yanında. Bu amaç ne? Shortlardan, Reels'lardan ve programlarımızdan kısa bir süredir takip ediyorsunuz. Bağımlılığa dur de diyoruz efendim. Bu neyin bağımlılığı olursa olsun biliyorsunuz pek çok konu var. İşte sigara, alkol, uyuşturucu, kirlilik, hırsızlık, alışveriş, bağımlılık yaratan pek çok konu var.
Alışveriş.
Dolayısıyla biz de bunlarla nasıl mücadele ederiz diye bir yola çıktık ve o yolculuk esnasında sizinle tanıştık, değil mi?
Evet.
Sevgili Ebru Gücelioğlu bizlerle efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinem Hanım. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Biz de iyi olduk. Siz bize konuk geldikten sonra biraz daha iyi olduk. Çünkü aynı amaç peşinde birlikte koşmak çok keyifli, değil mi?
Evet, çok güzel. Bu fırsatı da verdiğiniz için çok teşekkürler. En azından insanların farkındalığını arttırmak, toplumu bilgilendirmek, katkı sağlıyorsak ne kadar mutlu hepimiz için.
Peki Ebru Gücelioğlu'nun bu alandaki yolculuğu nasıl başladı? Ya da şöyle başlayalım. Önce Ebru Gücelioğlu kimdir? Nereden geldi? Bu noktada nasıl buluştuk? Nereye gidiyoruz?
Tamam, çok teşekkürler. Genelde kendimi de anlatarak başlamayı seviyorum. Çünkü bir kadın oturuyor burada, ne işi var bu kadının? Konu sigara ve ne ilgisi var sigarayla bu kadının? Ben aslında Ankara doğumluyum. Ankara'dan geliyorum. Daha sonra üniversite ve lise öğrenim hayatım oradaydı. İş hayatımda İstanbul'a taşındım ve uzun yıllar İstanbul'da çalıştım. Başka bir mesleğim vardı, farklı bir mesleğim vardı. Ve bunu tabii söylemek çok şu anda gurur vermiyor ama bunu yapmamı sağladığı için o geçmişime çok teşekkür ediyorum. Çünkü 22 senelik bir sigara içicisiydim.
<laughs>
Bir bağımlıydım ama bağımlı olduğumun farkında olmayan bir bağımlıydım. İşin daha enteresan tarafı ben sporcuydum, yüzücüydüm ve profesyonel lisanslı 400 tane madalyası olan kelebek branşına sahip bir yüzücüydüm.
Wow.
<laughs> Bunu söylememin sebebi bizi izleyen ebeveynler olacak.
<laughs>
Benim çocuğum spor yapar. Çünkü burada amacımız sadece kendimizi korumak değil ya da kendimizi bu bağımlılıktan kurtarmak değil. Çocuklarımız için de, gençlerimiz için de. Çünkü çok büyük bir sektörden bahsediyoruz ve maalesef gençler için, çocuklar için pusudalar. Dolayısıyla onları da korumamız gerekiyor. Ben sporcu olmama rağmen o sigara tuzağına düşmüş biriyim.
Ve bütün çalışma hayatımda, öğrenim, üniversite itibariyle, üniversite hayatımda sigara içmeye başladım ve hep şunu iddia ediyordum. Çok keyifli bir içiciyim, çok seviyorum sigarayı, kimse elimden alamaz sigarayı.
Eyvah.
Hatta işin tam ters tarafındaydım, İnsanları belki bir tık özendiriyorumdur sigara içmeye. Aklıma hiç gelmiyordu bunu bırakacağım. Hatta şöyle söyleyeyim Sinem Hanım, bir insan sigara içmezse o gün ne yapar? Bunu gözümü kapattığımda düşünemiyordum kendimle ilgili. Böyle bir noktadan bahsediyorum. Ve bir gün artık bu sigaranın nasıl bir esiri olduğumu çok stresli bir iş gününde üst üste defalarca sigara yaktıktan sonra ve kül tablasında bir sürü sigara biriktikten sonra anladım ve bunun bir bağımlılık olduğunu açıkçası ilk adımım kabul ettim ve bununla ilgili yardım almaya karar verdim ve araştırmaya başladım yöntemleri. Birçok yöntem çıktı karşıma. Birazdan anlatacağım yöntemin merkezini aradım ve telefonu arkadaşımız açınca suratına kapattım. Çünkü ödüm koptu.
Değil mi? Bizler aslında şöyle bir iddiada da bulunuruz her zaman sigara içicileri olarak. İstediğim zaman bırakabilirim.
Hı hı.
Ama iş bırakmaya gelince korkular oluşuyor galiba, değil mi?
Aynen öyle. Yani sigarayı bırakmak çok kolay gibi gözüküyor. Sanki böyle gündelik hayatımızda işte içeriz, başlarız, çok kolaydır. Ben bıraktım, bir daha başladım. Sigara ile ilgili hepimizin çok fazla anıları var ve geçmişimiz var. Dolayısıyla bu iş uzaktan şey gibi gözüküyor. Sanki bir yandan kolay gibi gözüküyor ama bırakma denemesi olursa ve başarısız olursa moraller çok bozuluyor o zaman. Ama bir içici gerçekten sigarayı bırakmak istese bile korkar ve bu korku çok normaldir, çok doğaldır. Özellikle altını çiziyorum. Her içicinin yaşadığı psikolojidir. Kendimden o yüzden örnek vermeyi seviyorum. Ben de bunu yaşadım. Telefonu kapattım suratlarına.
Eyvah.
Çünkü ödüm koptu, sigarayı bırakacağız diye düşündüm.
<laughs>
Neyse sonra kendime gelip bir dinlemek istedim karşıdaki insan ne diyor. Ve dedim ki bir pazar sabahı kalktım, seminere gittim. Emre Üstünuçar'ın semineri, kendisi Türkiye'ye sigarayı bıraktıran adam olarak geçiyor şu anda. Birçok insana Türkiye'de faydası oldu. Sağ olsun onun sayesinde 20 yıldır Türkiye'de insanlar bu yöntemle sigaradan kurtuluyor. Seminere gittim ve öğlen biliyordum ki birazdan anlatırım nasıl bir sistem olduğunu. 6 saat süren bir seminerdir bu. 2 saat sonra ben artık tamamen sigaradan kurtulacağımı o kadar iyi anladım ki öğlen Emre Bey'in yanına koştum.
Dedim ki ben sigarayı bıraktım ama insanlara yardım etmek istiyorum. Nasıl yapabilirim bunu? Çünkü bu gerçekten çok kolay bir yol ve hiç kimse bilmiyor. Bunu yaymamız lazım. İnsanların bunu öğrenmesi gerekiyor. Bu şey hikayesine benziyor. Bir deniz yıldızı atmak gibi denize. Hani ne olacak bir deniz yıldızı diyorsunuz ama değil. Bir kişi bir kişidir ve milyonlarca insan bu yöntemle kurtuluyor. Emre Bey şaşırdı, sakin ol dedi. <laughs> Kararından emin ol Ebru, görüşelim dedi. Ve 2 hafta içinde biz Emre Bey'le görüşüp bir takım eğitimlere başladık. Ve ben sigara bırakma terapisti oldum. Bütün hayatımı, işimi bir tarafa bıraktım. Bu Don Kişotluk diyoruz biz buna çünkü kolay olmayan bir şeyi yapıyoruz aslında. Ama insanlara yardım etmek, katkıda bulunmak çok değerli. Ve ben şu anda İzmir'de bu yöntemin temsilcisi olarak oturuyorum.
Harikasınız. Hoş geldiniz İzmir'e ayrıca.
Hoş bulduk.
Sigarayı bırakmaktan korkuyoruz ama siz çok ciddi başarıları hayatınızla ilgili tam böyle pik yapmış en üst noktada ve çok daha iyi ilerleyebileceğiniz noktada kendinizi buna adadınız, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Yaşım daha erken, çok daha geç değilim. Kariyerimde ciddi firmalarla çalıştım. Daha yükseğe çıkabilirdim ama bu öyle bir tatmin ki insanlara bu konuda destek oluyor olabilmek, o insanların hayatının değiştiğini gözlemlemek ve bunun gerçekten aslında sanıldığı gibi zor olmadığını, doğru yöntemle bu işin ne kadar kolay olabileceğini ve katkıda bulunabiliyor olmak inanılmaz keyifli. Şu an olsa aynı şeyi bir daha yaparım.
Peki isteyen, yani sigarayı bırakmayı isteyen insan var. Bir de sigarayı bırakmaktan hiçbir şekilde söz etmeyen ve ben asla bırakamam çünkü çok mutluyum, içerken keyif alıyorum arkadaş diyen grup var. İkna etmek mi daha kolay, sadece karar vermiş olanı yolda yürütmek mi daha kolay?
<laughs> İkisinin de belirli şeylikleri var, belirli zorlukları var diyelim.
<laughs>
Şimdi söz konusu sigara olduğunda hiçbir şey belirli bir kalıba uymuyor. Çünkü az önce de söyledim, hepimizin bir sigara hikayesi var. Sigara hakkında bir takım bilgilerimiz var, bir sigara geçmişimiz var. Bazı katılımcılar çok hazır geliyorlar ama hep şunu söylüyoruz. Sigara konusunda hiçbir zaman hazır olunmuyor. Yani hep kendinizden de belki şey yaparsınız, hatırlarsınız. Hep bir gün bırakacağım o sigarayı. İşte çocuğun sınavı geçsin, kış bitsin, yılbaşı geçsin, bayram bitsin, tatile gideyim, <laughs> işte şu düğün bir geçsin. Yani kafamızda o gelmeyecek olan bir gün gelecek, hep bir gün var. Ve kendimizi hep ona hazırlamaya çalışıyoruz. Bu çok isteyen insanlar için de geçerli. Yani sigarayı bırakmak istiyorum gerçekten ama çok korkuyorum, hazır hissetmiyorum diyen izleyicilerimiz varsa yine çok normal bir psikoloji, çünkü Konu sigara olduğunda hiçbir zaman hazır olmayacağız. O bir gün hep gelecek. Peki ne yapmamız lazım? Hazır olmaya çalışmayın. Hazır olmaya gerek yok. Çalışmamıza gerek yok. Seminerle hazırlıyoruz. Birazdan anlatacağım tam olarak ne yaptığımızı. Ama şunu bilin ki sigara konusu hazırlanılarak yapılan bir konu değil. İkinci grup özellikle çok karşımıza çıkan, sigarayı bırakmak istemiyorum, çok seviyorum ama bırakmam gerekiyor diyen bir grup var. Sigara benim her şeyim, benim arkadaşım, zor zamanlardaki desteğim, benim keyfim. Yani bu sigaraya, o küçücük kanser çubuğuna, 4000 zehirli kanser çubuğuna öyle anlamlar yüklüyoruz ki bunların hepsinin bir nedeni var, bir altyapısı var.
Evet.
O gruptaki insanlara şöyle bir şey söylüyoruz. Bu korkudan kaynaklanıyor. Yani biri bize sigarayı çok seviyorum diyorsa biz onu aslında şöyle duyuyoruz. Bırakmaktan çok korkuyorum şeklinde duyuyoruz. Çünkü o kadar ona yapışmış durumda ki asıl o insanların bir an önce bundan kurtulmaya ihtiyaçları var. Çünkü bu bir esaret.
Evet.
Onunla yüzleştikleri anda anlıyorlar ve biraz olsun anlatmaya çalışıyoruz seminer öncesi. Çok şükür faydalı oluyor ama bütün bunlar korku ve korkmaya gerek yok.
Bu eğitim seminerleriniz sadece sigarayı bıraktırma ya da sigara içen insanlara yönelik mi? Yoksa biliyorsunuz artık 13 yaşa kadar düştü.
Evet.
Yani ortaokullarda bile görüyoruz, okulların önlerinde ellerinde sigara dolaşan çocuklar var.
Evet. Hı hı.
Çocuklarımız var ne yazık ki.
Evet.
Dolayısıyla hiç başlamamaları için de eğitici seminerler var mı?
Var. Şimdi şöyle onu da ayırarak anlatalım. Bu yöntem İngiltere'de Allen Carr adında bir adamcağız. Emre Bey'in de hep söylediği gibi cennettedir muhtemelen. Çünkü milyonlarca insanı kurtarıyor. 80'li yıllarda kendisi çok yoğun bir sigara içicisi. İyi gününde 3 paket içiyor, kötü bir günde ise 5 paket içiyor. Böyle bir içiciden bahsediyoruz. Bırakmak için her türlü yöntemi deniyor. O zamanlar tabii diğer yöntemler de söz konusu ve bütün yöntemlerin ortak özelliği sigaranın zararlarını anlatmasıyla ilgili. O konuya da geliriz birazdan. Hiçbir yöntemde başarılı olamıyor. En sonunda bir tane yöntem kalıyor tek olarak. Neden sigara içtiğini keşfediyor. Bir psikologla görüşüyor ve neden sigara içtiğini buluyor. O psikologla görüşmesi neden sigara içtiğini bulması yönündeki çok büyük bir adıma sebep oluyor ve bu programı geliştiriyor. Şimdi bu yöntem 60'a yakın ülkede, dünyanın birçok yerinde merkezi var. Türkiye'de de 20 yıldır aslında bulunan bir yöntem. İzmir'de de benimle birlikte inşallah daha fazla insana ulaşacağız ve daha çok hayat bulacak.
İnşallah biz de elimizden ne gelirse sonuna kadar yanınızda ve desteğiz.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Bu böyle bir yöntem. Yani 50 yıldır uygulanıyor dünyada, 20 yıldır da Türkiye'de. Şimdi yöntem seminer yöntemi. Yani 6 saatlik bir seminerle İnsanları, içicileri o son sigaraya hazırlayan bir yöntemdir. O yüzden hazır olmanıza gerek yok, korkmanıza gerek yoktur. Çok normaldir, seminere gelirler içiciler ve son derece endişelilerdir, korkarlar. Çünkü zaten zihinlerde şöyle bir soru var. Ya seminerle sigara mı bırakılır? Çünkü konu o kadar zor, sigarayı bırakmak acı çekmemize sebep oluyor, özlem duygumuza sebep oluyor. Çünkü daha önce irade yöntemiyle bırakıldığı için, yani irade ne demek? Kendimi tutarak, dayanmaya çalışarak, oruç tutmak gibi düşünün. Sigarayı bu şekilde bırakmaya çalışırsanız irade gücü yöntemiyle başarısız olursunuz. İşte o zaman acı çekersiniz, özlersiniz, bunalıma girersiniz, kendinizi yemeğe verirsiniz, depresyona girersiniz. Ama sigarayı gerçekten kafada nasıl bırakacağınızı öğrenirseniz, öğrenmek diyorum çünkü bu süreç öğrenilerek yapılan bir şey. O zaman son derece rahat edersiniz. Şimdi amacımız içicilerin tamamen sigaradan kurtulmasını sağlamak ama bunu yaparken de mutlu bir içmeyen olmalarını sağlamak. Yani sigarayı özlememek, sigara hasreti çekmemek, oh be kurtuldum, yaşasın, özgürüm bakış açısına sahip bir düşünce yapısına sokmak. Dolayısıyla 6 saatlik seminerler bu işe yarıyor ve bunu 6 saatte başarabiliyoruz çünkü bakış açılarını değiştiriyoruz sigaraya. Bu birinci nokta. İkinci nokta, özellikle çocuklarımızı korumak için ki sigara yaşı inanılmaz derecede indi. Sadece sigara değil, artık sigaranın bir sürü varyasyonlarını sanki çok trend bir şeymiş gibi maalesef sosyal medya fenomenlerinde özellikle çocuklarımızı etkileyecek şekilde ya da dizilerde, internet dizilerinden ve sitelerinden bahsediyorum, oyun yerlerinde onların aklına girecek şekilde yerleştiriyorlar. Çünkü çok büyük bir endüstri.
Doğru.
Çocuklarımızı korumak için de birazdan zaten sitemizin ismini de yazarız. allencarr.com.tr'de aman yavrum sigara içmesin videoları var. Bu videolar anne babaları bilinçlendirmeye yönelik videolardır. Onları da bu şekilde koruyabiliriz.
Doğru. Yıllar önce Red Kit'i hatırlıyorum.
Evet.
Herhalde ülkemize Red Kit'le mi girdi demek lazım. Bir sigara ağzında ve bütün çocukların ellerinde küçük o çubuklardan sigara içme
Evet. Evet.
taklidi yaparak oyun oynuyorlardı ve şimdi geldiğimiz nokta ne yazık ki çocuklar artık oyun oynamıyorlar.
Evet, gerçekten.
Ne yazık ki gerçekten içiyorlar. Sevgili izleyenler, sizler için çok zor ama yöntemi doğru bilenler için, uygulayanlar için ve fayda alanlar için de bir o kadar kolay sanıyorum, değil mi? Yeter ki karar verelim, gelelim.
Evet, çok aynen <laughs> Sinem Hanım, çok doğru bir noktaya parmak bastınız.
<laughs>
Şimdi şöyle, sigara bağımlılığının iki sebebi var.
Genelde bağımlılığın tek bir tarafına odaklanıyor herkes. Ama iki bağımlılıktan bahsediyoruz söz konusu sigaraysa. Bu bağımlılığın bir tanesi fizyolojik bağımlılık dediğimiz nikotin bağımlılığı.
Evet.
Nikotin maddesi kanımızdan çıkıyor. Biz böyle kendimizi bir boşlukta hissediyoruz, bir huzursuz hissediyoruz ve bir sonrakini yakmak zorunda kalıyoruz. Bu bizim elimizde değil. Yani kontrol bizde değil, kontrol maddede ama biz bunu bilmiyoruz. Biz zannediyoruz ki alışkanlıktan dolayı içiyoruz. Hayır, bağımlılıktan dolayı içiyorsunuz. Yani kaç tane sigara içeceğinize siz karar vermiyorsunuz. Nikotin maddesi karar veriyor.
İşte.
Vücudunuzun alabileceği kadarını alıyorsunuz. Ve nikotin maddesindeki bağımlılık eroine göre 5 kat hızlı bağımlı yapıyor. Böyle bir şeyden bahsediyoruz, maddeden bahsediyoruz.
Oo.
Ama iyi bir haber var, o da şu, bu konunun %1'i sadece. Hani böyle bırakırken dayanılmaz acılar çekilir, işte bırakmak çok zordur gibi yanlış inançlarımız var aslında ve farkında değiliz. Ama bu o kadar az bir miktardır ki bağımlılığın %1'idir gerçekten. O %1'i eğer işin 99'unu hallederseniz hissetmiyorsunuz. O 99'u nerede? Psikolojik bağımlılık. Yani biz sigaraya psikolojik olarak, zihinsel olarak bağımlıyız. Sigaranın bir işimize yaradığını zannediyoruz. Canım sıkılınca içiyorum, strese giriyorum içiyorum, çayla içiyorum, kahveyle içiyorum, deniz kenarında içiyorum.
Öyle.
O kadar çok şimdi saysak sebepler var ki zihnimizde sigarayla bağdaşlaştırdığımız anlar ve alanlar. Biz eğer bu 99'u halledemezsek, bu psikolojik bağımlılığı nasıl bitireceğimizi anlayamazsak, işte öğrenmek dediğimiz o yüzden devreye giriyor, içmeye devam ediyoruz. Yani konunun %1'iyle uğraşıyoruz. Yanlış olan taraf o. Konunun 99'unu unutuyoruz. 99'uyla uğraşmamız gerekiyor. Bu yöntemin en büyük özelliği budur ve bu kadar 50 yıldır uygulanmasının, milyonlarca insanları kurtarmasının arkasındaki başarı da psikolojik bağımlılığı, yani kafada nasıl bitireceğini insanlara çok iyi öğretmesidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemide partneri seçilmiştir. Şu an Allen Carr yöntemi dünyadaki en önemli uzman yöntem olarak bilinir. En önde gelen uzman olarak bilinir hatta. Dolayısıyla sigaradaki bağımlılık daha çok psikolojik. Onu bitirdiğimiz zaman öyle dayanılmaz acılar, depresyonlar vesaire bunlar yok.
Yok. Peki sevgili izleyenler, o halde ne yapacaklar? Takip etmeye devam edecekler.
Devam edilecek. Şimdi cesaret edip bir adım atmak gerekiyor.
Evet.
Biz bu programları da Sinem Hanımlar sağ olsunlar her hafta yapmaya çalışacağız Indigo TV'de.
Indigo TV'de, evet.
Bu motivasyon vermek için, sizi cesaretlendirmek için, o adımı atmanızı sağlamak için. Çünkü sigarasız bir hayat var ve bu hayat çok güzel ve herkesin bunu tatmasını istiyoruz. Ne mutlu ki sizler de bunun yanındasınız.
Çok teşekkür ederiz. Elimizden ne gelirse imkanlarımız ölçüsünde her türlü yanınızdayız ve desteğiz. Evet, bağımlılığa dur dedik sevgili izleyenler ama sadece bağımlılığa dur demiyoruz. Bağımlılığın içerisinde her ne varsa onlara tek tek parmak basıp hepsini ayrı ayrı söndürerek dur demek istiyoruz. Bugün sigarayla başladık. Yarın belki bağımlılıkla ilgili başka bir konuyla devam edeceğiz. Ama Ebru Hanım Indigo TV'de hep sizlerle olacak. Çünkü sigara bağımlılığına karşı savaşı yürütecek olan, sizlere desteği verecek olan ve sizleri yönlendirecek olan Ebru Gücelioğlu bizimle diğer haftalarda birlikte olacak efendim. Sigarayı bırakıyorum diyelim, sigarayı bırakmak diyelim, adına ne dersek diyelim, kurtulalım <laughs> diyelim.
Kurtulalım diyelim, tamamen kurtulalım.
Ama hep birlikte karar verelim ve yürüyelim.
Aynen öyle ve sorularınız olursa, kafanıza takılan herhangi bir şey olursa Indigo TV'nin sayfalarından bizlere ulaşıp sorabilirsiniz. Memnuniyetle de cevaplarız.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim bu fırsatı da verdiğiniz için.
Efendim temiz yaşayın, özgür yaşayın, keyifli yaşayın. Şimdilik hoşça kalın.